Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Elimdeki çantanın içinde ne olduğunu bilmeden 1 TL'ye satın alır mısın?
Bir.
1 TL.
Alırım.
Tamam. Ver 1 TL vereyim sana çantayı.
Abi bozuk.
Var mı? 5 TL de olur, 10 TL de olur.
1 TL olur mu?
Sen bana 10 TL ver, karlı çıkarsın bence. Ne diyor?
5 TL olur mu?
Olur 5 TL. <laughs> Ama şimdi 10 TL var. İstersen sen bana 10 TL ver. Ben sana vereyim çantanın içindekini.
Benden bozuk yok. 5 TL olur mu? Bekle bozayım abi.
Tamam hadi bozdur da gel. Şöyle bir bak bakayım çantanın içinde ne var?
Sağ ol.
Neymiş?
Sağ ol.
İşini görür mü? Tamam, katıldığın için teşekkür ederim. Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Çok sağlam pazarlık yaptın.